Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Melon Playground'dan part üçünü çekeceğim. Bölümün adını ben gönderince görürsünüz zaten. Hadi bakalım o zaman devam edelim. Mikrofonu şuraya koyayım. Dur, ne, tamam. Yanlış yere gittim. Küçük kaplumbağa yattık buraya. Ev Samurai. Yani Smurf Cat. Aa, yolumuza devam etmeliyiz dostum. Aa, biz böyle iki kişi bu işi halledemeyiz. Zaten çok küçüğüz. Aslında haklısın. Yeni bir arkadaşa daha ihtiyacımız var. Belki ben kendimi yani çoğaltıyor olabilirim ama sonuçta onlar da gerçek arkadaş değil. Benim taklidimi yapıyorlar. Aa, kendimi çok kötü hissediyorum dostum. Belki bununla iyileşirsin. Aa, sağ ol. Ee, bir şey yapmamız lazım. Bir düşünelim ne yapabileceğimizi. Aziz Allah kendi celal şifaat Allah'ım. Ezan okunuyor arkadaşlar, o yüzden. Aa, niye şimdi böyle oldu? Camdan yaptım için. Neyse ben onun küçüğünü getireyim. Yani oh beyi. Hayır. Ne diyorsun be abi? Ah, bunlar böyle ölmüyor. Ee, ee. Bunlar biçim bir şey. Bunun sifonu var mı? Benim bir planım var ama umarım işe yarar. İzlediğim videolara göre bunu böyle öldürüyorlar. Evet, böyleymiş. Gözlerini kapa. Nasıl? Benim bir fikrim var. Kafama değil ama. Al bandaj. Benim gözüm çok büyük. Bir tane daha tak o zaman. Çabuk ol. Evet, tamam artık göremiyorum.
Nasıl ya? Evet, belki klonum böyle çıkmayacak ama. Evet, arkasından dolaşacağım. Bir dakika, bu kim? Bence ona yardım et. Bizim belki bize dost olur. Ya. Sen sanki bir, bir part önce evrim geçireceğimizi söylemiştin. Ne zaman geçireceğimizi bilmiyordum ki. Ha, nasıl? Beni çok kızdırdın. Merak etme, ben kızmam. E, e, bu kokuştu bu. Bunu sen miyiz? Aa! Bu. İyi misin? Umarım daha da iyi olur. Yeniden geldim. Bir dakika. Yeniden de. Ma. Durun arkadaşlar. Aa, ne oldu bana? Dur.
Canınız lezzetli.
Dur. Heh. Yine evrimi geçirdik. Hayır. İstemiyorum artık hiçbir evrimi istemiyorum. Biz kendimize dönelim ya. Dur. Gibi tuvaletleri sevmem. Ama sen bize yardım etmiştin. Siz onlar olmazsınız. Gibi tuvalet alarmını herkese göstermeliyim. Üzgünüm. Gibi tuvaletsiniz. Ölmeniz gerek. Pumpkin hayır.
Biz yine mi? Ay. Şunu sil. Yerine başka bir şey koyuyorum. Biz yine mi evrim geçirdik? Evet, kesinlikle evrim. Yeah! Bu öldü gitti. Ah, tamam artık gibi tuvalet olmadığımız için şanslıyız. Benim bir fikrim var. Senin yeni özelliğin ne? Hı, bir yeni özelliğime bakalım. Ee, ah. Bu dur bir dakika, bende bir şey varmış. Taret fırlatacağım ona. Evet, ben taret fırlatabiliyorum. Bakalım benim özelliğim neymiş. Bize düşman olan şeyi çağırmak mı? Hayır, olamaz. Üzerimize düşüyorlar. Tam düşmediler. Aa! Şunu yeniden koyayım. Taret ateş etti. Benim bir planım var. Dinozor var ya, hani benim dinozorum. Onun daha büyüğünü çağıracağız. Bak sonra bu olay bize kö bize kötü patlamasın. Yok yok patlamaz. Sen merak etme, patlamaz.
Oo. Ben niye bunu sildim? Neyse hadi bakalım ya. Bunun silahları kırıldı ama hala hayatta bir şey yap. Sen çözmüştün ya olayı. Sen çözdün olayı, sen bil. Ben ne yapacağım biliyorum. Sifo sifo fifo. Hu hu. Oh. Aa, git. Demek ki sifo sifo fifo demek yetiyormuş. O zaman sifo sifo fifo diyelim. Neyse. Diyelim. Onları görürsek yine. Sifo sifo sifo. Hu hu. Sifo sifo fifo. Cidden işe yaradığına inanamıyorum. Ama benim de bir fikrim var. Mızrak yapacağız. Mızraklarla da kendimizi güçlendireceğiz. E bunun bize e bunu bir önceki formumuzda yapsaydık daha iyi olacak. Haklısın. Yani bundan bir öncekinin bir önceki formumuzda. Neyse. Bu seferlik böyle oldu. Ve bu part kısa oldu. O yüzden uzatmayacağım. Hadi bay bay. Siz yine de değişimi gördünüz. Umarım beğenirsiniz. Ee, e, iyice Allah sağlık versin. Ee, okula gidenler varsa da tıpkı benim gibi. Ee, Allah başarılar nasip etsin. Hadi bay bay.